Alplerim, aslanlarım, yiğitlerim, kardeşlerim, yüreğimizde kor gibi iman, damarlarımızda bu şerefli kan olduğu sürece değil karşımıza taştan surlar, sıra dağlar çekseler de yine de göğsümüzle parçalar geçeriz. Gün bugündür. Gayrı Allah Allah sesleriyle yer gök sarsılacak. İntikamla bilenen gök pusatlarımız düşmanın böğrüne girecek. Öyle bir kuvvetle vuracağız ki kılıçlarımızın şakırtısı Nikea'da ve dahi Konstantiniye'de çınlayacak. Şer yuvası düşmana mezar olsun. Kılıçımız keskin, gazamız mübarek, nihayeti zafer olsun. Allahu Ekber! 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 Kardeşimden ye Aktolgalım. Aktolgalım. Sana söz verdiğim gibi düşmanın bağrına yıldırım gibi çökme vakti gelmiştir.